Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, prenses yeleğimizi örmeye devam ediyorum. Affedersiniz, yelek diyorum, hırkamız. Ee, bu güzel örneğimizi çalışmaya ben devam ediyorum. Size kurulumunu göstermiştim. yüz on ilmekle başlamıştım bakın. Ben bunu beş yaşa göre örüyorum. Orta kalınlıkta bir ipim var. üç numaralı şişle örüyorum. O yüzden biraz ince düştü benimki. Biraz daha zarif oldu. Tok bir ip değil, yani kalın bir ip olmadığı için. Bakın şu şekilde. Şimdi ilk önce biraz şeyden bahsetmek istiyorum. Ne kadar, neyden başladık, nasıl başladık, o şekilde anlatmak istiyorum ilk önce size. yüz on ilmeği atarak iki buçuk numara şişle altı sıra altı diş haroşa ördüm. Ondan sonra şöyle bir şema hazırladım. sekiz ilme, sekiz ilme buraya attım. sekiz ilme. Bir tane burada giden bir düzümüz var. Bakın şu düzümüz, şurası sekiz ilme, şu düzümüz, e, artı bir tane tersimiz var. Tekrar üç ilme, artı bir, bir tane daha bakın tersimiz var. Şu şekilde üç, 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 üç tane üçümüz var bakın. Şurada üç, bir, üç, bir, üç, bir şeklinde kurduk. Bir tane arttırdım. iki tane şu iki, şu artma yerlerimiz. Bakın şu artma yerlerimiz. iki tane ilmemiz burada var. Tekrar üç tane ilmemiz daha var bakın. Şu kol bölgesi, şurası kol bölgesi bakın. Ee, üç, altı, dokuz, on iki, üç de burada var. Toplamda on beş ilme var. üç, altı, dokuz, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane ilmemiz var burada. Tekrar yeniden bir tane artma yapıyorum. iki tane ilme daha var bakın. Bu iki ilmeği bu kolların ve bedenin, ön bedenin ayırma yeri bakın, artma yerimiz burası. Bura artma yerimiz ve bu ikiden sonra altı tane modelimiz var. Bakın bu kahve çekirdeği modeli. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane artma yerimiz var. Arada birer tane terslerimiz, haroşalarımız var. Yine üçer tane ilmelerimiz var kenarda ve kenar ilmeklerimiz, bakın şu kenar artmalarımız ve ikişer tane yine iki ilme Burada artma yerlerimiz. Kaç oldu? üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir ilme oldu. Arkamız ise toplamda otuz bir ilmek arkadaşlar. otuz bir ilmeyle bakın şuralar üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane üçümüz var bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ve ondan sonra tekrar kolla şey arka kısmı ayırt eden arka kısım iki tane artmamız var bakın. Ondan sonra yine tekrar on beş tane kol için on beş tane kol, üç, altı, dokuz, üç daha on iki. on iki ilmede ön için. Şu biri de sayarsanız on üç ilme oluyor. on iki artı bir. on iki artı bir oluyor. Şuradaki giden bir ilmeyle, şu bir ilmeyle sekiz de bant için var. Evet. Bu kadar anlattıktan sonra şimdi ne yaptım onu göstermek istiyorum. Bakın modelimiz bu. İnşallah Allah izin verirse hepsini beraber örüp göstermek istiyorum. Ben kol kısmını ördüm. Bakın üst beden kısmını ördüm. Nasıl ördüm onu da anlatmak istiyorum. Anlattığım gibi kurulumunu yaptıktan sonra şu üç ilmeği, bakın şöyle anlatayım bunu da. yüz on ilmeği kurduktan sonra tamamına gelmedim. Şu ön kısımlardan üç bir aldım. Şu şekilde ördüm. Tekrar yine ördüm. Tekrar bu şekilde ördüm. Şu bant kısmına bant kısmına gelinceye kadar dört defa gidiş geliş yaptım. Bakın dört defa gidiş geliş yaptım. Her üç ilmede bir aldım. üç, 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 bu şekilde dört defa gidip gelerek bakın burada bir oyuntu oluşturdum.
Şu şekilde göstermek istiyorum. Bakın şu şekilde bir oyuntu oluştu. Şu bu dört sıra sekiz sıraya tekamül ediyor. Şu şekilde bir oyuntu oluştu bak. Ve çok da güzel oldu. Şimdi kaç sıra arttırmışım, kaç santim artmış. Dediğim gibi bu beş yaş için olacak. Evet, yirmi iki santim olmuş. yirmi bir santim. Tam yirmi bir santim örmüşüm arkadaşlar. Bakın yirmi bir santim. Şurası tam yirmi bir santim. Ve şimdi ben e, bedeni, kolu ayırt edeceğim. İlk önce ben kolu öreceğim. Allah izin verirse inşallah. Şuraya kadar geleceğim. Öreyim geleyim inşallah. Evet, bu kahve çekirdeği modelimizi bir, bir defa size anlatmak istiyorum. Bakın bu kenardaki e, ön bandımı, düzümü ve tersimi ördüm. Şu üç ilmem var. Modelimiz üç artı bir. Şu arada giden tersler var. Üçüncü ilmeği iki ilmeğin üzerinden atlatıp düz örüyorum. Başına bir tane atıyorum. Bir kestiğimiz o ilmeği buradan arttırıyorum. Bakın, tersimizi ördüm. Şu bir, iki, üç tane ilmeğimiz var. Üçüncü ilmeği şu iki ilmeğin üzerinden atlattım bakın. Düz ördüm. Tekrar örüyorum. Evet. Şimdi burayı koltuğa kadar öreceğim arkadaşlar. Evet, ördüm, koltuğa kadar geldim. Ee, şimdi bu kolu örebilmek için bedenimizin ilmelerini başka bir şişe aktarıyorum arkadaşlar. Örmeden aktarıyorum. Tek tek aşama aşama bu kısmı size gösterip anlatmak istiyorum. Ne yaptığımı inşallah Allah izin verirse.
Evet arkadaşlar, ilmelerimi geçirdim. Şimdi size şu altı şeyi yaptıktan sonra bir tane ilik evi açmıştım. Ondan sonra on beş diş, bakın iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş. on beş dişten sonra bir ilik evi daha açtım. Bir iki ilik evi açtıktan sonra örgüme devam ediyorum. Şimdi e, ben neyi anlatacaktım size? Unutuyorum işte arkadaşlar. Şimdi şu e, kol bölgemizi çalışıyorum. Arka bedenden şu artma yerimizi kola ilave ettim. Şu ön kısımda ise şu artmasını ön bedene veriyorum arkadaşlar. İkisini dengeliyorum bu şekilde. Şimdi kaç sıra örmüşüm bir de onu söylemek istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz defa arttırmışım arkadaşlar. Biz iki sırada gidip geldim, arttırmadan gidip geldim. Kahve çekirdeği modelini sayacak olursanız iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beşinci. Bakın bu sıra çünkü modelimi koyuyorum. on beşinci modelde koltuk e, kol bölgesine ayıracağım ve şimdi kolumu öreceğim Allah izin verirse. Evet. E, şimdi şu kol kısmımızı kolu örüyorum arkadaşlar. Şu artma kısmımızı arkadan kola ilave ediyorum. Anlatmıştım, söylemiştim. Şimdi kolda herhangi bir artma yapmayacağım. Sadece kaç ilmek olduğunu söylemek istiyorum size. Şu e, öbür tarafa geleyim inşallah Allah izin verirse bir sayayım. Kaç ilmem olmuş ben de bilmiyorum, saymadım çünkü.
Evet arkadaşlar, ben torunumun hırkasına ölçtüm, ölçü olarak kullanıyorum. Bakın tam ölçümüz gelmiş ve bundan sonra inşallah kol kısmını da koluna kadar öreceğim. Bakın şu şekilde tam kol kısmını koyuyorum. Şu yarıya kadar şöyle e, düz olarak öreceğim. Ondan sonra açılımını yapacağım. Bakın Nazan Hanım da öyle yapmış. Şu şekilde şuradan göstereyim. Bakın daha rahat anlarsınız. Bakın kol e, açılımını daha sonra yapmış. Bakın koltuktan sonra yapmış. Şu şekilde koltuktan daha aşağıda. Onun için inşallah ben de yapmaya gayret edeceğim. Şimdi evet, ölçümüzü de gösterdim. Arkadaşlar ben mutlaka hangi yaşa göre örüyorsam onun bir badisini, işte böyle örgüsünü, eski bir örgüsünü, hırkasını, her neyse alıyorum ve onu ölçü olarak kullanıyorum. Ölçüyü birebir tutturmanın en güzel yolu bu arkadaşlar. Çünkü ipiniz ince olur, kalın olur, şişiniz fark eder. Çok fark ettiğinde eliniz sıkı olur, gevşek olur. O yüzden mutlaka kendinize bir ölçü edinin. Evet arkadaşlar, ben şimdi kolumu örmeye devam ediyorum inşallah. Evet arkadaşlar, bu da kolun resmi. Şimdi ben kolu örüyorum. Bakın arkadaşlar, şu şekilde göstereyim size. Ölçüm bu. Torunuma örmüş olduğum eski kazağı. Şöyle şu yaka kısmından tutuyorum bakın. Ölçümünü yapıyorum. Neredeyse hemen hemen yarı olmuş. Evet. Şimdi bundan sonra şu kısmını koyacağım. Bu kısımdan aşağısını çalışacağım. İnşallah bundan sonrasını da yine biz beraber çalışalım. Çünkü videomun süresi bayağı bir uzadı. O yüzden çok şey yapmak istemiyorum. Yoruldum biraz da. Evet arkadaşlar. Örecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Beraber örüyoruz. İnşallah Instagram'da da paylaşacağım adım adım ördüklerimi. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Ee, etmek isteyen arkadaşlar. Evet, Nazan Hanım'ın ellerine sağlık, bayağı güzel örmüş.
Ee, evet. Şimdilik burada bitiriyorum arkadaşlar videomuzu. Ee, bundan sonraki videomuzda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin. Beğeni yapıp yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı hele hiç unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum.